Arkadaşlar hepinize merhaba. Trapez Reis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. 2023 yılında çektiğim ilk video. Herhangi bir bilgilendirici video falan değil, antrenman videosu değil. Siz sayın kardeşlerimle sadece muhabbet etmek istedim. Bilgilendirici videolar gelmeye devam edecek. 31 çekme faydalarını ve zararları veya kız tavlama falan. Yani beğeniyorsunuz. Taşak muhabbeti yapan oluyor tabii ki de. Ama bilgilendirici olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Aslında kız tavlama videosu %50 %50 benim için. Yani doğru yanları var, yanlış yanları da var. Yani siz karar verin. Benim mantık yapmak gibi bir derdim olmadığı için. Yani siz sayın kardeşlerim şey yapabilirsiniz. Geçen hafta video atamadım. Atamadım mı, atmadım mı? Siz karar verin artık. Geçen hafta çalışmıştım arkadaşlar. Ekstra bir iş çıkmıştı. Komilik. Ona gitmek zorunda kaldım. Onun yorgunluğuyla video çekemedim. Hafta içi çekebilirdim aslında. Hafta içi de sınav haftası olduğu için pek modum yoktu. Modum yoktu yani. Çalıştığımdan değil sınav aslında ama o psikolojide değilim. O psikolojide olmadığım için de video çekmek istemedim yani açıkçası. Yani enerjisizliğimi size de yansıtmak istemedim. Öyle arkadaşlar. Başıma gelen birkaç tane boktan olay var okulda. Onları size anlatacağım. Anlatmaya <laughs> başlayayım isterseniz. Kafamda kurdum çünkü çok saçma bir olay. Bu hafta değil, geçen hafta. Pardon, geçen hafta değil, ondan önceki hafta. Sınavımız var. O anki sınav dersindeki hoca yok. Yani okula gelmemiş, raporlu galiba. Neyse başka bir hoca geldi işte, başımıza durması lazım illa ki çünkü sınavda kopya çeken falan olur. Neyse geldi. Sınav başladı işte. Herkes verdi kaldı falan. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Benim geniz akıntım var ve burun akıntım var. Yani çok fena bir geniz akıntısı geldi. Ondan önce zaten kuru fasulye pilav yemiştim. Kursağıma kadar doluyum. Ben o geniz akıntısını yutarsam dedim kusarım ben. Yani benim bunu tükürmem lazım yani. Gayet insani ve medeni bir halimle genzimden çektim. Gittim çöpe tükürdüm yani. Çok anormal bir olay yok aslında. Ardından 5 dakika sonra da çok affedersiniz de geğireyim yani gaz derler artık kibar haline.
Abi kuru fasulye pilav yemiştim bugün. Gerçekten fazla gelmişti. Tutamadım. Ya bir anda nasıl olduysa çıktı artık. Ondan da bir fırça yedik hocadan. Ya normal hoca zaten bunun fırçası fazla bir şey olmaz yani. Anca eşşoğlu eşek işte geri zekalı mısın, hayvan mısın falan der yani. Öyle fırça attı. Asıl olay bu değil zaten. Her hocadan fırça yer bütün öğrenciler. Neyse arkadaşlar, haftaya geldi artık. Haftaya çarşamba sanırsam. Biz kütüphanede arkadaşlarla Half-Life oynuyoruz. Bizim sınıftan 2-3 tane kız geldi. Dediler ki seni müdür yardımcısı çağırıyor. Dedim birader hayırdır yani. Ben herhangi bir disiplinlik bir olay yapmadım yani. Ben mi bilmiyorum yaptığımda. Yani genilme olayı aklıma geldi aslında da yani herkes yapabilir arkadaşlar. İster istemez herkes gaz çıkartabilir. Gezi katılma zaten durumu açıkladım hocaya. Dedim hocam böyle böyle kusardım falan. Neyse arkadaşlar kızlar dedi. Dedim işte kızlara dedim ki dedim kanka hayırdır yani neyden çağırdı beni? Dedi kanka dedi geçen hafta dedi sen boş müzik dersi hocasına da gelirmiştin hatırlıyor musun falan dediler. Dedim ciddi misin kanka bunun için mi çağırdı beni müdür yardımcısı dedim. Ben biraz Yusuf Yusuf yaptım yani açıkçası. Dedim yarrağıydık amına koyayım. Neyse 2-3 tane dallama var bizim. Onlarla beraber indik aşağı. Ya ben durumu açıklayacağım müdür yardımcısına. Neyse girdim kapıyı çaldım. Girdim içeri. Dedim hocam beni çağırmışsınız. Sen kimsin dedi. Dedim Mehmet Okumuş böyle böyle. Sen ne hayvan bir insansın dedi. Dedi ne yapıyorsun sen dedi. Dedim hocam ne yapmışım falan filan. İşte hayvan hayvan hareketler yapıyorsun. İşte konferansta da ıhladığını gördüm filan dedi. O ıhlama olayını gerçekten isteyerek yapmıştım. Arkadaşlarla taşak muhabbet olsun diye ama bu yedirmeyi gerçekten isteyerek yapmamıştım. İşte seni konferanstan da gördüm dedi. Konferans bir, bu iki oldu dedi. Üçüncüye seni affetmem dedi. Kesinlikle disiplinlik olaylarını başlatırım dedi. Yani genilme olayı arkadaşlar yani abartılacak bir konu değil gerçekten. Hep full azar yiyorum. Yani ne bileyim insan değil miyiz amına koyayım yani. İster istemez herkes gaz çıkartamaz mı yani? Geyiz akıntısı da doğal bir şey yani DNA'mda varmış. <clears throat> Yani çıkartılabilirim. Olay bu arkadaşlar yani. Bir uyarı yedik. Yani bir küfür yemediğimiz kaldı. Öyle yani anlatmak istedim. Siz de dinlemişsinizdir eğer videoyu kapatmadıysanız falan. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? 2023'e nasıl girdiniz? Nasıl geçti? İzninizle bir su içeyim ben.
Aynı bunun gibiydi yani. Nasıl duydu ben de bilmiyorum. İşte öyle ya. Bu hafta çok da spora gidemedim. Moralim biraz bozuk. Antalya'da dehşet bir yağmur oldu. 2-3 gündür. Öyle ya. İşte iki defa gittim. Perşembe günü gittim. Bacak yaptım arkadaşlar. Üf, harbi fena hissettirdi. Perşembe demişim pardon. Cuma gittim. Bir de cumartesi. Bölgesel çalıştım cumartesi ama cuma günü full bacak yedim. Çok geliyor yine de ananı sikeyim ya. Durumlar öyle arkadaşlar. Kapatayım ya artık. Edecek muhabbet bulamıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Trapez Reis kanalını takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.